Var. Meral Okay'ın keşfettiği Melike Yalova diye bir kızcağız var.
Ay canım çok şeker.
Biliyorsunuz size benzediği söyleniyor sürekli.
O çok güzel, çok güzel.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Tanıştınız mı? Geldi mi size?
Hayır, hayır tanışmadım.
Gelmedi mi? Ne diyorsunuz peki? Benziyor mu size? Nasıl oluyor? Nasıl düşünüyorsunuz? Merak ediyorum ben.
Ama biz yani bu Anadolu topraklarındaki bütün Türk kadınları hep çoğumuz birbirimize benziyoruz. Yani ben çok duyuyorum işte Bağ Türkan Şoray'a benziyor, işte kızım sana benziyor falan. Böyle biz hep kara kaşlı kara gözlü falanız.
Evet.
O da işte ben de yani Türk kadın tipini temsil ediyorum. Belki biraz da beni sevmeleri de onun da etkisi vardır diye düşünüyorum.
Olabilir. Doğru.
Şey de öyle, o Melike de çok şeker.
Melike.
<laughs>
Peki Nurgül Yeşilçay sizin tahtınıza aday diye konuşuldu bir zamanlar.
O, estağfurullah, kimsenin taht diye bir şey yani.
Öyle bir şey kabul etmiyor musunuz?
Benim taht diye nedir yani, ne demek? Onlar da hep böyle dışarıdan yakıştırmalar. Ben öyle şeylere çok rahatsız oluyorum. İşte starlık, taht, ünvan, işte şu bu falan.
Ama siz sultansınız.
Ay,
Yeni nesillerden başka bir şey söylemek ister misiniz? Bergüzar Korel var.
o canım hepsi o su gibi.
Kenan İmirzalıoğlu'nu mu beğeniyorsunuz? Kıvanç Tatlıtuğ.
O acayip yakışıklı yani hepsi, hangi birini söyleyeyim? Yani ben gençlerden gözümü alamıyorum. Ezgi Mola,
Evet.
ondan sonra Kenan İmirzalıoğlu dediğiniz gibi jönler. Bir kere genç oyuncuların şu şeyi var, eğitimliler.